Derya'cığım, bizim düğünümüz de böyle olur değil mi?
Yok Cemciğim, ben daha çok kendi aramızda bir düğün düşünüyorum.
Kendi aramızda mı?
Hı hı, kendi aramızda.
Nasıl yani? Böyle hep beraber halaylar çekip göbek atamayacak mıyız?
Hayır Cemciğim, ama sen istersen nikah masasına çıkıp kendi başına göbek atabilirsin.
Yapma ya. Avni çabuk bana bir çay ver.
Ah Cem, Cem iyi misin?
Affedersiniz, şuradan yarım tabakçık pilav alabilir miyim acaba?
Nikah kıyılmadan olmaz.
Ya, ama benim karnım çok acıktı ya.
Bize ne?
Önce nikah sonra yemek.
He ya, önce nikah sonra yemek.
Bana bak, bana öyle sesinizi yükselterek konuşmayın. Karşınızda koskocaman polis memuru duruyor ona göre.
Abo, Sen esasdan polis memuru musun?
Polis mi?
Herhalde. Komiser Memoli'nin baş danışmanıyım ben.
Kusura bakma bilemedik kardeş. Olur.
Önemli değil canım. Biz gizli polis olduğumuz için bu çok normal tabii.
Aa, hem de gizli polismiş gördün mü?
Al kardeş al. Görev başında aç kalmak iyi değildir.
Doğru.
Tam damat tıraşı ama.
Ağam benim.
Kaymak gibi oldu.
Müslüm. Çok yakışıklı oldu, çok.
Müslüm elini çabuk tut oğlum ya. Düğüne geç kalacağız. Düğünü burada yapmak zorunda kalacağız.
İyi de ağam, damat tıraşı bu. İki tane öyle cırt cırt diye olmaz ki.
Hadi.
Doğru söylüyor. Doğru diyor.
Hadi çabuk ol, çabuk çabuk. Hadi hadi geç kalacağız ya.
Tamam ağam.
Ağam doğru söylüyor ha.
Sağ olasın.
Saatler olsun.
Sağ olasın Müslüm.
Saatler olsun.
Sağ olasın.
Harika oldu.
Selam. Sağ ol. Ha Müslüm.
Buyur ağam.
Tu.
Ağam kolonya dökeyim ağam.
Ha.
Ağam saatler olsun.
Saatler olsun ağam.
Oğlum siz ne duruyorsunuz burada? Düğüne geç kalacağız hadi hadi.
Ağam.
Hadi oğlum hadi.
Saatler olsun.
Çok güzel oldu ağam, harika oldu.
Müslüm.
Buyur ağam.
Ne istiyor oğlum bunlar?
Bahşiş istiyorlar ağam.
Bahşiş mi? Vermiyorum lan bahşiş.
Olur mu vereceksin ağam ya, olur mu öyle şey?
Ulan, siz var ya daha düğünü yapmadan cebimdeki paraların hepsini kuruttunuz.
Sağ ol ağam.
Al, sen de al. Al. Hadi geç kaldık hadi hadi.
Ne yapıyorsun lan?
Ağam bir 5 milyon daha versene.
Oğlum daha demin verdik ya.
Ya verdin de Tarık aldı parayı.
Yok abi vallahi ben almadım.
Ya yalan söyleme lan.
Tamam Tamam, daha düğün yapmadan kuruttunuz beni be kardeşim. Al.
Ağam bir 5 milyon daha vermezsin herhalde değil mi?
Vermem, döverim.
Erkan'a.
Başkomiserim.
Biraz konuşalım mı?
Tabii. Hadi siz düğüne.
Ben kalayım mı?
Yok oğlum hadi düğüne dedim ya, hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Nasılsınız başkomiserim?
İyiyim Erkan, sağ ol. Sigara?
Yakayım bari bir tane. Ateşim var benim.
Lafı çok uzun tutmayacağım, merak etme.
Benim de nikah yetişmem lazım zaten komiserim.
Bak Erkan. Zeynep benim kızım sayılır. Eğer onu bir daha üzmeye kalkarsan, eğer onu bir daha kandırıp yüzüne gözyaşı, alnına leke sürersen, sana neler yapabileceğimi bilmek bile istemezsin Erkan. Nereye kaçarsan kaç seni bulur, cehennemi ayağına getiririm ona göre.
Madem Zeynep senin kızın, bundan sonra sen de benim babamsın. Ver elini öpeyim.
Tamam, tamam, tamam.
Sen yüreğini ferah tut. Kızına gözüm gibi bakacağım baba.
Hadi bakalım o zaman.
Düğüne.
Kurt gibi acıkmış herif.
Bir tabak daha alabilir miyim acaba?
Tabii.
Hadi Derya, biz de dökelim kurtlarımızı.
Yok Cemciğim, ben almayayım.
Ya olur mu canım? Biz buraya sonuçta eğlenmeye geldik değil mi? Hadi. Gel gel. Hadi gel gel.
Komiserim.
Efendim Derya'cığım.
İstanbul'a dönünce ayrılıyoruz, haberiniz olsun.
Erkan abi geliyor.
Hadi geç.
Önden buyur komiserim.
Geç geç.
Sağ olun, sağ olun. Komiserim, müsaadenizle. Komiserim, nikah şahidim olmanızı istiyorum.
O zaman ben de gideyim, Zeynep gelene kadar Cem'lerin orada oturayım.
Ha.
Abi çok yakışıklı olmuşsun ya. Ya bana bak. Zeynep ablam seni görürse düşüp bayılır vallahi.
Zeyno inmedi mi daha?
Yok inmedi. Birazdan iner. Ama sen yerinde otur istersen.
Oğlum gelin inmeden oturulur mu ya?
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.